Herkese merhaba, ben Kamertube'dan Ebrar Şengül Aydın.
Ben Yusuf Ziya.
Bugün Kamertube'da günlerden çekiliş günü. Bildiğiniz üzere kamertube, Kamer'in sosyal medya platformu. Peki Kamer kimdir?
Kamer, Honda ve Hyundai markalarının sıfır bayiliğini, ayrıyetten Honda ve Hyundai markalarının yetkili servisini bünyesinde barındıran, ayrıyetten MAN ve Mitsubishi markalarının da yetkili servislerinin bulunduğu kocaman bir otomobil kampüsü. 5 yıldan beri otomotivle alakalı içerikler üretiyoruz. Bugün de otomotiv ürünlerini özellikle seçtiğimiz kallavi ürünlerden oluşan bir çekiliş yapalım dedik. Peki bu çekilişte neler var?
Neler var? Hemen söylüyorum. Bir adet araç içi kameramız mevcut. Bir adet dijital hava kompresörü var. Bir adet şarjlı araç süpürgemiz var. Hemen altında Apple CarPlay bağlantılı artı geri görüş kamerası.
Bulunan kocaman bir multimedya ekranı var. Çok güzel ürün bu arada.
Harika. 3 adet otomobil güneşliğimiz var. Yani güneş koruyucularımız. Bir bakım setimiz var. Hemen şurada.
Öyle. 12 parça temizlik ürünü var içinde.
Evet, harika gerçekten.
Hani kullanışlı.
2 adet bez çantamız, 3 adet araç bagaj düzenleyicimiz ve 2 adet de koltuk arkası düzenleyicimiz bulunmakta.
Bu kısımda eklemek istediğim bir şey var. Örnek veriyorum. Araç içi bagaj düzenleyicisi. Bunu bu şekilde göndermeyeceğiz. Bu bagaj içi düzenleyicisinin içerisine kamer ve kamertube'a yakışır minik sürpriz hediyelerimiz de olacak. Peki bu çekilişe nasıl katılacaksınız? Çok basit. Öyle çok fazla zor şartlarınız yok. YouTube kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Bildirimleri açmanız gerekiyor ve bu videonun altına katıldım yazmanız gerekiyor. 10 tane katıldım yazmanıza gerek yok. Bir kere katıldım yazmanız yeterli olacaktır. Ayrıyetten Instagram hesabımızda takip etmeniz gerekiyor. Gayet basit diye düşünüyorum.
Evet.
3 tane yapmanız gereken bir şey var. YouTube kanalına abone olacaksınız. Instagram profilimizi takip edeceksiniz ve bu videonun altına katıldım yazacaksınız. Ve biz 150.000 aboneye ulaştığımızda çekilişimizi canlı yayında sizlere açıklayacağız.
Şeffaf bir şekilde olacak her şey.
Evet.
Ben ek olarak şunu söylemek istiyorum. Videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Ayrıca bu hediyelerimizin hepsi bir kişiye gitmiyor. İçinizden şanslı 10-15 kişiye gidecek.
Yani bir kişiye şarjlı süpürge, bir kişiye araç içi kamerası, bir kişiye Apple CarPlay ve geri görüş kamerası, bir kişiye bakım seti gibi.
Güzel ürünler seçtiğimizi düşünüyorum ben şahsen.
Evet, yani güzel ürünler seçtik. Biz buradaki amacımız sadece takipçi kazanmak değil, bir etkileşim yaratmak değil. Bu zamana kadar bizi hiç yalnız bırakmayan takipçilerimize küçük de olsa bir hediye vermek. Bu hediye, bu çekiliş daha büyük çekilişlerin habercisi olduğunu sizlere de söylemek istiyorum. Bu çekilişe sadece siz katılmayın, arkadaşlarınıza da bu videoyu gönderin. Onlar da katılsın. Kazanma şansınız daha da artsın.
Açıklayıcı olduğunu düşünüyoruz çekilişi. Son kez tekrar etmek gerekirse YouTube ve Instagram'ımızı takip etmeyi ve bu videomuzun altına katılım yorumunu atmayı unutmayın. Beğenip paylaşmanızı da rica ederiz. Bu zamana kadar bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz ve yeni gelen takipçilerimize de hoş geldiniz diyoruz.
150 bini iple çekiyorum o zaman.
Evet. Otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamer ışığınız olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Çekiliş sonuçlarıyla görüşmek üzere.